Bakın sevgili dostlar, bu iadeden gelen paketimiz. Bu da normalde biz gönderirkenki hali. Yani bu giderken bu dönmüş, iadeden dönmüş hali. Görüyor musunuz? Yani bu yamulmuş ve geri gelmiş bir şekilde bize ulaşıyor. Anlatabildim mi? Ve işin kötü tarafı yanlış adrese gitti bir de. Bunu almak için de ayrıca ben ekstra çabalar sarf ettim. Neyse, bir de içini açalım bakalım. İçindeki hasar ne durumda onu da görelim. Bakın dönme şekli de bu abi. Paketi tekrar şey bile yapmamış yani, kutusunu bile kapatmamış. Diğerinin de bu şekilde. Tamam. İşte bu şekilde iade oluyor abi. Tamam mı? Ve bunu yapan insanlar yanlış sipariş verdim deyip geri gönderiyor. Biz size böyle bir ürün göndersek ne diyorsunuz? Hemen bir yıldızı yapıştırıyorsun değil mi? Şimdi biz size nasıl bir yıldız yapıştıracağız? Nerenize yıldız yapıştıracağız ya?